Ama aldım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sett top lane oynuyoruz. Hemen nasıl giriş? Girişleri geliştiriyorum ya. Ha, fena girişler yapmaya başladık yavaş yavaş. Geç kaldık. Botta olay oldu. İyi, iki kill alman güzel. Aha, Lucian'ı da sen almışsın. Nice.
Bence o kadar iyi değil. Soraka'ya çok üstüne kuramayabiliriz. Agresif bir şey olsaydı.
Olsun oğlum. Sonuçta daha sonra fitlesem bile en azından altının olacak. Karşımızda Gwen var. Gwen'e karşı oynayacağız. Gwen, Gwen, Gwen. Ah, oğlum benim saldırısı niye çok düşük lan? Saldırısı bayağı düşük ha ikinci şeyden sonra. Bu eleman nerede? Ha, burada. Muhtemelen wardladı bizim elemanı. Şimdi biz bu elemanı ben Counter C T yazıyor internette, o yüzden aldım. Acaba C T'si mi?
C T oluyor zaten. İçine girip vuruyorsun ya. W'si iş yapmıyor gibi. Adam.
Adam üç oldu ya. Abi üç olmadan bir milyon kalmış. Ben de olur mu diye düşündüm. Güzel. Ward'lu. Ward infosunu verelim elemana.
Vur lan. Ah be abim.
Kesebilir mi onu? Aha. No.
Adam bir ignite attı. Bütün Soraka'nın skill seti bok oldu. Flash'ımızın olmamasını cilasını çektik.
No. Lane bok gibi kaldı. Teleport attı. Base teleport atalım. Kanka olayı görmedin sen. Olayı görmen lazım. Anlatıyorum, çok seri dinle. Gwen double attı ya, şey gör bir şeyler yapıyor ya, yere bir şey koyuyor. Master Q attı. Master E adamın yanına ışınlanamadı. Adam bug'da kaldı. Güzel. Tam beşinci şey atacağı zaman atınca yeniyor trade'ı.
Güzel, sevdim. Trade yanı yok.
Adam cellat almış first item. Benim bokkanlı.
First diyorsun. But first, let me take a selfie. But first, let me take a selfie. Kanka Gwen'e ne item çözer? Sen bilirsin.
Zaten fena baitledik ha chat. Tamam, ölmeyin.
Ah. Hasarı tam, tam böyle yarım. Yerken yedi yemeden böyle basıyorum böyle. Ortalıkta böyle basıyorum. Şimdi bu adam bunu ittirecek. Adam buraya gelecek. Ben bu adamı kulenin altına sokacağım. Nasıl fikir? Ama tam altı olmuyoruz galiba. Önce de altı olacak. Beni yenebilir mi bu? Şöyle düz pataklayalım. Düz mü? Pata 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 altı oldu. Güzel. Şöyle vuralım. Ona vuramadık. Şöyle. Oğlum altı olmama nasıl benim bir milyon kaldı ya? Oha, tek attı. O ne? O ne lan? Oğlum.
Bariyeri var kanka, baitliyor adam. Umarım bunun farkında beyitlemiş.
Bu adam can dolduracak şimdi ya. Ben ondan kaybediyorum trade'ı. Ultisi yokken ben bunu kesebilmem lazım ama.
Of.
Ay. But first, let me take a selfie.
<laughs> Abi bu Aphelios cidden world class by the way.
By the way bu arada. By the way bu arada demek.
Setin ultisi yok ama ne zaman gelir bilmiyorum. Bizim mid lane ağır motor ya kanka maçta.
Benim ayakkabı lazım bana. sıfır üç kanka adam bu ne?
Ana karakter sendromlu insanlar geldi.
Neyse bizim Master iyi önde. Oh.
Ah düz vur, düz havada öldüm. Düz vuruşum havada öldüm. Ben mal gibi oynuyorum kanka. Çar bilmeyince öyle.
Büyük ihtimalle hepsini yiyip vuruyor.
Evet olabilir. Bilmiyorum ki nasıl koşacağımı. Bir de dört yani stacklerin de ne zaman şey yaptığını anlamadım.
Tam dört oto atak yani.
Hay skill atınca da doluyor mu mesela? Sadece düz vuruş mu?
Hayır, oto atak. Neyse Master Yi babam taşır belki ya. Uçar Master Yi.
Adam üç bir oldu ya. Bunun yine ultisi var mesela şimdi.
Adam
Tamam dediğini anladım.
Mersin iyi de Apache Idol oynamıyorum dostum ya.
Okey dediğini anladım ama bunun ultisi geldi. Kanka adamı gösterirsen kesemeyiz ama biliyorsun değil mi?
Red burada.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Ekranı kıracağım şimdi. Şaka yapıyorsun. Oğlum bunlar niye her şey beni buluyor?
Helal. Ya ölmedi ya. Oh kesti var Allah'tan. Aptal oç.
Kanka Yasuo'nun on canı kaldı. Adam bana döndü. Düz vuruş atamadım. Ult attı. Pasifi dolduğu için yine düz vuruş atamadım. Kesti. Ama Mastery mesela kesiyor. Bana, bana gelince olmuyor. Şanssızlığım çok beter ya.
Bu ne kanka? Senin içeri uçuyor. Kaç kereye basıyor bu? Bunu biliyor musun?
Ama vurunca G D S azalıyor. Neyse.
Oo, zibiller tane.
Ya kanka hook ye. Hook'u sen yiyeceksin ki ben keseceğim ya bro.
But first, we take a selfie.
Sen öleceksin ki biz yaşayalım. Bot lane aşırı ya. Umarım kesin veriyor.
Oğlum! Of! Adam Soraka ile beni kesti kanka. Ultisini dodge'layamıyorum çünkü beni çar düz vuruyor ya. Hepsini atıyor kafama. Bir şey yanlış yapıyorum ama. Ya çok mu erken W basıyorum acaba ya? Galiba şeyi yanlış yapıyorum. Ben adam fazla hasar çıkarayım başta diye Q Q düz düz Q Q E Q Q yapıyorum. E'yi attığım için W'den mi kaçıyor? Kaçmasa bile hasar çıkmıyor. Ben o E'yi bekletmem lazım galiba. W atabilmek için.
Stunladım bro ama. Yes.
Toplayı ittirelim.
Gören burada.
Gwen keser. Ninja tabi aldı. İteme koyup Mercury'yi alacaktık. Ve Yasuo'yu kesebiliyor muyum?
Mid kulesini vermesi kötü oldu ya.
Şöyle ittirelim. Basamadım şu.
Sylas'a kötü şeyler oluyor galiba.
sıfır beş yüz. Farm, farm, farm. Sadece farm atacağız. Topu alır mısın?
Yok.
Çok Master alır. Sylas da alır. Şuna.
Şu an siyahları iyi fight yapmamız lazım.
Benim Q çok yavaş hızlanıyor ya.
Adama doğru koşarken hızlanıyor.
Ha, okey.
Evet, şimdi kötü şeylere denk geldik. Kapatacak adam yok.
Karabalta bitirip teleport atacağım. Var mı mavi şey?
Uzak görüş de yok. Atacak abi buraya.
Nasıl alacağız o zaman hemen. kırk saniye varken kimse gelmedi ama bana. Botta bekliyordum.
Gir ya bir yere. Siyahlarım iyi şu an kazanırız bence. Oğlum bırakmayın lan.
Gelemiyor ki.
Kanka Sylas.
Sylas ne yapıyor?
Canlarını bayağı azalttım da. Nice. Fena vurdum. İyi topladınız bari. Benim köyü yasal duvar engelledi sanırım.
Hayalet bastı.
Yoksa orayı full Beşiktaşlılar.
Evet sen çok güzel ult attın. Ne oldu onu anlamadım. Çok fazla hasar çıkması lazımdı bence.
Ulti hasarı çıktı. Q hasarı gelmedi. Kanka double tutmaz dışarıdan atan sen. İçine girmen lazım.
Okey. Bana yüz gold lazım. Oğlum adamlar niye bunu almadı? Bizim gelmemizi mi bekliyorlardı?
Fight yapmak ister herhalde. Birini düşürmek istediler. Düşüremediler.
Ejder varmış. Beleş alalım.
Burayı da alabilir miyiz ki? Ultim yok şu an.
Ocean Flash. Sylas öldü.
İyi burası kanka. Ultim gelecek. Biraz oyalarsan.
Zed yarıyor.
Ve şuraya al.
Lan beni nereden gördün? Totem kırdık ya. Neye, neye göre attık şeyi?
İyi oldu.
Alayım mı? İşte ben alayım ya.
Mesela Zed o kadar yaramıyor ki.
Oh.
Sadece bir tane T iki var.
Ninja tabii bitirdim sonra.
Ne veriyor ya. Çok dokuz altı atıyor.
Yok C D S diye değil. Direkt adam şey kafa atınca tek atıyor direkt yine aynı şekilde A P kasmışın gibi.
Botta bizimkiler bir şeyler yapıyor.
Oo! Öldüm. Öldüm öldüm. Ultisi yok. Kanka setteki olay şey mi? Kesin mi? Ben attım ama bilmeyerek attım. Yani, yani düşünerek attım. Ulti atınca W arkaya mı atmam lazım? Önüne.
Ya. Mesela
Onu, onu bana bir info versene.
nasıl arkaya atacağım? Öyle düşünmüşler yani.
Ulti attım. Bak şuradaydım. Şuradaydım. Yasuo şuradaydı. Attığım yönün önüne W atarsam her zaman tutuyor mu?
Ya.
Sylas'ın manası bitti. Gwen geliyor base'den. Hadi. Öldü. Hadi, güzel. Yaşar mısınız? Teleport atayım mı?
Yok yok ya. Ha bu bakın Aphelios kanka ya. Yemin dünya çapında ya.
Sen biliyorsun ha Aphelios oynamayı. Nereden biliyorsun sen Aphelios oynamayı?
Biliyoruz oğlum, ben bütün çağları biliyorum. Ben öyle. Barona girin, barona girin.
Attım attım. Ultim var. Bana gel. Güzel. Ulti niye basamadım lan ben? Yaptığım en ekstra recovery'yi. Ne yaptı acaba? Hiç izleyemedik. Helal.
Barona mı gitsek ya? Buraya alabiliyor mu adam? Yasuo gelecek. Ben yapacağım. İstanbul'da.
Boom! Boom! Sett. İşte bu sett. bir ve dokuz taşıtan Z.
Burası salmaca. Hadi. Ay bizim bak.
Vur kanka vur vur. Enemy olayı öyle düşün. Burada W'su var. Vur kanka salmaca diyor ya. Ben kuleye vururum. Tak tak.